Mübarek gün, herkesin öncelikle cumasını kutluyorum. Ee, Cuma günü e, herkese hayırlı olsun diyorum. Bu cuma gününde de biz de Kozan'da birinci olağan kongremizi yapıyoruz. Kozan'da tek listeyle giriliyor. Ee, partimiz bildiğiniz gibi daha kurulması iki ay bile dolmadan Adana'da merkez ilçeler Çukurova, Yüreğir, Sarıçam, e, Seyhan ilçelerinde kongrelerimiz yapılıyor. Kozan'dayız bugün. Ee, geçtiğimiz çarşamba günü Ceyhan'daydık. Daha sonra Feke, Adana'da yedi ilçede iki ayın içerisinde e, teşkilatlandık, örgütlendik, e, tabelalarımızı astık. Biz e, iktidara hazırlanıyoruz. Hedefimiz ne cumhur ne millet, tek davamız memleket. elli artı biri hedefledik. elli artı biri alacağız Allah'ın izni. E, halkımızın da desteğiyle Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Muharrem İnce'yi Türkiye'nin inşallah Cumhurbaşkanı yapacağız. Gece gündüz çalışacağız. Yapımız genç bir yapı. Ee, Kozan'da yirmi dokuz yaşında bir ilçe başkanımız var. Seyhan'da yirmi yedi yaşında bir ilçe başkanımızla seçimlere gidiyoruz. Kadınlara, gençlere e, çok önem veriyoruz. Bizde fermuar sistemi var. Bir kadın bir erkek veya bir erkek bir kadın şekliyle yönetimlerde, adaylıklarda gençlere ve kadınlara büyük önem veriyoruz. Çünkü gençler ve kadınlarımız bizim geleceğimizin teminatı diyoruz. Biz partisel olarak da Atatürk'le problemi olmayanları partimize davet ediyoruz. Atatürkçülük bizim e, temel ilkemiz. Doğaya, çevreye saygı istiyoruz. Terörü, P K K'yı, FETÖ'yü lanetliyoruz. Çocuk istismarına, kadın istismarına karşı olanları istiyoruz. Her türlü ırkçılığı, mezhepçiliği savunanları reddediyoruz. Biz ırkçılığa, mezhepçiliğe karşı bir partiyiz. Bunun dışında e, biz siyasetten rant elde eden insanları aramızda görmek istemiyoruz. E, bunlar bizim temel ilkelerimiz. Bunun dışında Diyorlar ki bu parti kendisini nerede görüyor? Biz cumhuriyetçi, demokrat, Atatürkçü bir partiyiz. Ee, ülke sevdasıyla dolu insanlardan oluştuk. Türkiye'de iki ayın içerisinde e, seçim, ilçe seçimlerini yapıp il kongremiz Ağustos ayında, Ağustos ayının orta e, tarihlerinde bir yerde il kongrelerimizi de yapacağız. Ağustos on beş gibi örneğin. Ee, bunun dışında Eylül'ün on sekizinde de biz e, genel başkanımızı seçeceğiz. Bizim partimizin bir özelliği de Cumhurbaşkanı adayını Kozan'da da olan üyelerimiz, Türkiye'nin her tarafındaki üyelerimizin toplu e, seçimiyle olacak. Yani Cumhurbaşkanı adayımızı üyeler seçecek. Ülkenin sorunlarını biliyoruz, ülkenin sıkıntılarını biliyoruz. Liyakata uygun hareket ediyoruz. Liyakat dediğimiz ekmeği ekmekçiye veriyoruz. Yönetimlerimizde her türlü meslek alanları var. otuz tane il yöneticimiz, otuzu da ayrı meslek gruplarında. İçimizde hemşireler var, doktorlar var, avukatlar var, çiftçiler var, iş adamları var, müteahhitler var. Meslek alanlarının dışında eğitimsel olarak öğretmenlerimiz var, mühendislerimiz var, iktisatçılarımız var, işletmecilerimiz var. Hepsi mevcut. Biz kimseyi e, ötekileştirmeden siyaset yapıyoruz. Türk siyasetinde en önemli konu bu. Gençlere yer vermiyorlar. Biraz önce açıkladım. yirmi yedi yaşında, yirmi dokuz yaşında çok önemli ilçelerin başına genç arkadaşlarımızı getirdik. Genç kadınlarımız var, e, iş adamlarımız var. Partimiz e, her türlü konuda birbiriyle el ele vermiş, omuz omuza vermiş. Kendi içerimizde birliği sağlamış durumdayız. İçerimizde hizip istemiyoruz. İçerimizde tek inandığımız olay Türkiye'nin bu sıkıntılı günlerinden e, kurtarmak için en iyi şekilde ekmeği ekmekçiye vererek dedik. Projelerimizle, programlarımızla gümbür gümbür geliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle Memleket Partisi Kozan İlçe Başkanlığı olarak birinci olağan kongremizi bugün gerçekleştirdik. Bu özel günümüzde bizi yalnız bırakmayan başta il başkanımız Celal Güven, ilçe başkanlarımız, il yönetim ve ilçe yönetim kurulu üyelerimize ve delegelerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca basın mensubu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Memleket Partisi olarak Kozan'da örgütleştik. Gerekli çalışmaları yaptık. Bugünü bekliyorduk özellikle. E, kongremizi yaptıktan sonra kısmet olursa kollarımızı sıvayacağız. Sıkmadık, el bırakmayacağız Kozan'da. Kozan'ın derdi büyük. Halkın içinden biriyim. E, gayet dertleri, tasaları iyi anlıyorum. Yani sonuçta ben de bir esnafım, bir halkım. Kısmet olursa bu işin üstesinden hep beraber geleceğiz. Ee, önce memleket diyoruz, sonra vicdan diyoruz, sonra gelecek diyoruz, iş diyoruz. Biliyorum ki sıkıntılar büyük. El birliğiyle el ele verip bunları e, yeneceğimize inanıyorum. Mutlu yarınlar için, gelecek bir nesil için, güzel bir yaşam için Memleket Partisi diyoruz. Tekrardan buradan herkese teşekkür ediyorum. Bugünümüze katılan, e, bugünümüzü gerek sosyal medya üzerinden gerek telefondan arayarak başarılar diyen arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah Kozan'ımız için güzel bir gelecek vaat ediyoruz. Yakında yüz yüze geleceğiz. Sıkmadık el, tekrar dediğim gibi sıkmadık el bırakmayacağız. Herkesle istişareler yapacağız. Gündeme dair sohbetler edeceğiz. Herkesin derdini dinleyeceğiz. El ele verip çözüm bulacağız, çözüm arayacağız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.